Selamlar değerli dostlar. ÖSYM hesabınızda adres bilgilerinizi nasıl güncelleyebilirsiniz, değiştirebilirsiniz bunu göstereceğim. Şu anda hesaba giriş yaptığımda profilimdeyken burada adres ve iletişim bilgilerim kısmı yer alıyor. Bu kısmı seçtikten sonra yukarıda adres kısmı en başta yer alıyor. Burada sizler adresinizin üstüne tıklayarak burada dilediğiniz gibi düzenleyip daha sonra aşağıda adres bilgilerimi güncelle kısmı ile beraber dilerseniz burada düzenleyebiliyorsunuz. Adres bilgilerimi Mernis'ten getir diyor. Dilerseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama burada dilediğiniz gibi düzenledikten sonra adres bilgilerimi güncelle diyerek bilgilerinizi güncelleyip değiştirebiliyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur bizlere destek olmak adına. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Burada dilerseniz iletişim bilgilerinizi de güncelleyebiliyorsunuz. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.